Yap yap. Çıkar bir çevir.
Bêje kêr bişînî vî fotoğraf. Tezayê re.
Yap bunu yap. Yap yap yap. Yap hele yap. Yap. Yap bakalım yap. Heh, yapan al et. Ha. Aa, hoş gibi bir defa. Ha, sen çok ha gel. Sen çok gel.
Kaç şeker.
Hamuru yap kızım hamuru. Yeme yap. Yemeyeceksin onu, yemeyeceksin.
Barat hoş. <laughs>
Yap bakalım ne görsün. Neden hadi yap. Yap kızım. Bunu yap bir daha. Hadi yap.
Babet aziz paşa. Yeni baş ma hoş.
Ya! Nudem. Hadi yap da. Yap bakalım yap yap yap. Hadi. Aferin. Aferin. Hadi yap bakalım. Hadi bir daha yap. Ha. Aferin kızım. Hele yap bakalım. Şunu yap bakalım.
Güzel değil mi? Abi de ciye de bir güzel. Bendike hepki. Bira taktik zatike.
Hı. Ha. Yap bakalım.
Ha, de tadi.
Aferin. Aferin Nudiş. Ha, bir daha yap bakalım. Kızım yemeyeceksin ya bunu. Aa, çıkazdık he. Yap bakalım.
Hmm.